Aday satılmış kılçık. Sayın Bayım, bu asanın huzurunda ve şahitlerin önünde bize bir söz vermenizi istiyorum. Eğer bu sözü verirseniz ömür boyu bağlı kalacağız.
Allah çarpsın Rahip abi. İki gözüm önüme aksın ya. Şuradan şuraya gitmek nasip olmasın.
Tamam, yeterli, yeterli, yeterli.
İşimin gücüm.
Değerli kardinaller, lütfen adayımızı oturtalım. Şu anda yüzünüzde ve bedeninizde gezinen şeyin ne olduğunu söyleyebilir misiniz?
Ayıp bu ya. Erkek adama yapılır mı bu ya? Ne bu, dülük mü, çük mü bu? Nedir bu ya? Oh, yanmış ya.